Öz babası, eski sevgilisi, avukatı, hakim, savcı ve daha birçok kişiye akıl almaz sahte haber paylaşımlarıyla iftiralar attı. Hepsi de tek tek hakkında suç duyurusunda bulundu. Ama onunla ilgili öyle bir detay çıktı ki şimdi işi daha da zorlaştı. Orkun Dülgeroğlu otuz üç yaşında bir yazılımcı. Ancak o marifetini asılsız suçlamalar yapmak için kullandı. İddialara göre yarattığı sahte haberlerle çok sayıda kişiyi mağdur etti. Babasını dolandırıcı, avukatını istismarcı, hakimleri FETÖ'cü olarak suçladı. Yaptıkları bununla da bitmedi. Bir savcıyı rüşvetçi, eski sevgilisini ise eskort olarak gösterdi.
Hakkında kamu davası açan savcı bey hakkında e, FETÖ'cü diye dava açtı. Beni e, yayınladı dolandırıcı olarak. Bilgisayarlarımızdan çalmış oldu, fotoğraf makinemizden çalmış oldu, izinsiz olarak almış olduğu fotoğraflarla bu dijital itibar infazlarını gerçekleştirdi.
Orkun Dülgeroğlu ters düştüğü kişiler hakkında önce bir internet sitesi açıyor, ardından da iftira içerikli haberler yüklüyor. Öyle ki hakkındaki, aleyhindeki haberleri kaldırmayan sulh ceza hakimlerini de FETÖ'cülükle suçladı. Sulh ceza hakimleri Dülgeroğlu hakkında suç duyurusunda bulundu.
Orkun Dülgeroğlu. Orkun kardeş, eline sağlık. Sen doğru yoldasın. Rahat ol. İnşallah. <laughs> Ee, mühim değil.
Tüm bu suçlamaların yanı sıra Dülgeroğlu ile ilgili ilginç bir detay ortaya çıktı. Sanığın Adnan Oktar suç örgütüyle bağlantısı olduğu iddia edildi.
Adnan Oktar e, e, örgütünün e, uğraştığı insanlarla ilgili sahte dijital delil yaratıp bu delillerle veya eskort siteleri yapıp e, e, itibar infazı yapıp insanların itibarını e, yaralayan bir şahıstır.
İddiaların sahibi Dülgeroğlu'nun eski avukatı Dülgeroğlu'nun Adnan Oktar'ın suç örgütüne üye olduğunu öne sürüyor.
Kendisi Adnan Oktar suç örgütünün tetikçisidir. Sosyal medya tetikçisidir. Hala Adnan suç örgütüyle beraber çalışıyor. Hala Adnan Oktar'ın örgüt elemanı. Bu şahsın acilen tutuklanması gerekiyor.
Dülgeroğlu babaannesi, halası, eski sevgilisi, altı hakim, bir savcı, bir bilirkişi ve bir de polis memuru aleyhinde internette paylaşım yapmakla suçlanıyor. Özel hayata ilişkin görüntüleri ifşa etmek, haberleşmenin gizliliğini ihlal etmek ve hakaret suçlarından on üç yıla kadar hapis sistemiyle hakim karşısına çıkacak.
Orkun Dülgeroğlu. Orkun kardeş, eline sağlık. Sen doğru yoldasın. Rahat ol.